Adana yemeklerini yiyorum Part 1. Ne yesem, ne yesem, acaba ne yesem? Tabii ki de Adana denince akla ilk gelen şey kebaptır. O zaman biz de ilk videomuza Adana kebapla başlayalım. Adanalıların deyimiyle bir tane kıyma kebap yiyelim. Arkadaşlar burası Seyhan Nehri'nin kenarında bulunan Köprüköyü Mahallesi. Böyle muazzam bir doğası var. Mekanımız da hemen şu karşısı. Herhangi bir tabelası yok. Proday'ın tekel bayisinin hemen yanında. Mekanımızın ismini öğrendim arkadaşlar. Orijinal ismi Taş Kapı Kebap ama biz buraya bahçe diyoruz. Vay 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 vay.